Selamlar çok sevgili YouTube efendim. Aylar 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 sonra gördüğünüz üzere nihayet karşınızdayım. Nasılsın ya? İyi misin? Beni özlemedin mi? Ben seni çok özledim. Ben seni aşırı özledim. Tabii araya birkaç tane yayınlar girdi, bir şeyler girdi, bir videolar girdi. Onlar oldu, bunlar oldu. Nihayet efendim düzgün bir şekilde giyindim, kuşandım, şık şıkıdım, pür makyaj gördüğünüz gibi çöktüm yine koltuğuma. Bugün hep birlikte emin olun ki geldiğime, sizin de şu anda bildirime tıklayıp geldiğinize değecek bir video ile karşınızda olacağım. Efendim bu arada bu videonun içerisinde çok tatlı, çok güzel, çok şeker bir sponsorum var. Sponsorluk aldı da baba. <laughs> Efendim çok sevgili Lenovo Yoga sağ olsun bu videomuza sponsor oldu. Artık bundan sonra bakın, bundan böyle öyle telefonu eline almakmış, buralara kadar böyle çökmekmiş, böyle boyun fıtığı olmakmış, öyle şeyler yok. Bundan sonra Lenovo Yoga tabletimden efendim bütün bu mobil oyunlarımı oynayacağım. Mobil oyun dedim. İpucu vermiş sayılmam. Sayılmam. Ben bundan sonra 4 JBL hoparlörlü, Dolby Vision teknolojili, 2K 11 ekranlı, 7500 mark böyle metal kasalı, bak bak. Gördünüz mü böyle? Şurada standım da var. İstersem şöyle koyarım. Şu an koyamıyorum. <laughs> Tabletimden oynayacağım efendim. Bütün bir mobil oyunlarımı. Tabii siz sandınız ki bundan sadece oyun oynanıyor.
Ölüyorum, anlasana.
Efendim Lenovo'ya bir kez daha bu videoya sponsor oldukları için teşekkür ediyor ve size o müjdeli haberi veriyorum. Tabii ki de şimdi o kadar sponsor olunmuş. Biliyorsunuz ben de efendim bir oyun üstadı olduğum için oyunlar konusunda kitap yazar, kitap dağıtırım yani malumunuz. O yüzden dedim ki bunu da en iyi, bunu böyle zorlayacak, bunu kasacak, bunu böyle ne bileyim yoracak hangi oyunda ben bunu deneyebilirim dedim. Ve tabii ki de kararımı verdim. Episode. <laughs> Vallahi Episode'da yeni bir hikaye buldum. Yani daha doğrusu şöyle, sadece adını gördüm. Adını gördükten sonra dedim ki ya dedim herhalde bu böyle kısa da bir şey. Çerezlik dedim, biz bunu böyle 2-3 videoda böyle dedim çıtlarız dedim. Böyle çöplerini atarız atarız dedim. O yüzden şimdi bunu da test edeceğiz aynı zamanda malumunuz. Ha. Efendim oyunun adı Kader Oyunu. Sevgili Deniz yazmış. Bu arada ben efendim sadece dediğim gibi her zaman olduğu gibi hikayeyi okuyacağım. Hikayenin içerisindeki olaylarla ilgili fikrimi söyleyeceğim. Bunların hiçbirisi Deniz'i bağlamaz. Birlikte yaşayan ve romantik ilişkilerden uzak iki arkadaşın hayatları çok yakında değişecek. Değişime ayak uydurmaya çalışırken geçmişleriyle karşı karşıya kalacaklar.
<laughs> Bir de böyle az okunduğunu falan da görünce dedim ki aha tamam, bu bizim ağzımıza layık. Hadi bakalım o zaman. Bu sefer kahve yaptım kendime. Ayık kalmak istiyorum çünkü bu hikayeyi okurken. Bu ilk hikayem. Umarım keyif alırsın. Ay umarım, çok istiyorum gerçekten ya. Hikayenin bir ana teması yok. Her şeyden biraz var. Bu bir yetişkin hikayesi. Ben bir yetişkinim. Yetişkin olmayan kardeşim. Bakın lütfen gidin. Sonra ben sizin ananızla babanızla ben uğraşmak istemiyorum. Şimdi burada ahlaksızca bir şey olur. Sonrasında ben yani suçlu oluyorum. Niye ben suçlu oluyorum? İzleme güzel kardeşim. Hadi git. Bak şey var. Fame videoları <laughs> falan var. Onlara koş lütfen. O yüzden küçük yaştaki oyunculara önermiyorum. Episode'da aktif Türk yazar sadece ben varım şu anlık. Takibi alırsan çok sevinirim. Beğenirsek alırız. Neden olmasın Denizciğim. Ha, Mira ana karakterin adı. Eyvah! Saat! Saat! Saat 12 olmuş. Hemen çıkmazsam yetişemeyeceğim. <laughs> Koş kız koş. Bu kim? Kocam. Ha sen kim? Sen kimsin? Ben Yaren'in arkadaşıyım da ben de tam çıkıyordum. Yaren kim ya? Yaren benim oda... Aa ben üniversitede miyim? Çok iyi olur. Adı Yağmur bu arada. <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Yağmur kalk. İşe gidiyorum ben. Geç kaldım zaten. Hadi kalk bak sen de geç kalma. Çocuk gitti mi? Gitti gitti. Ah ne? <laughs> Karısı diye kalktı ya. Aşkım niye söylemiyorsun baştan gitti diye, hemen kalkayım. Ne yapacaktın, bize kahvaltı mı hazırlayacaktın? Uzun bir geceydi galiba. Uzun ve berbat. Bir şaka yapardım ama küçük izleyicilerim için bu şakamı içimden yapıp içimden güleceğim. Çok geç kaldım, çıkıyorum artık, araşırız. Görüşürüz. Aa, adam çok hoş. Adam tam sevdiğim mafyatik tiplerden. Geç kaldın. Mehmet Bey. Uyuyakalmışım denir mi? Patron belli ki bu. Trafik vardı. Patron, çok trafik vardı. Otobüsteydim. Yoksa geç kalmazdım. Geç kalkmışsın ki geç kalmışsın. Wow. Bunu nasıl <laughs> Erken kalkan yol alır. <laughs> Ayağını yorganına göre uzat demiş ya atalarımız. Değil mi ama Mehmet Bey? Çok haklısınız şu anda. Madem geç kalacağını düşünüyordun, taksiyle gelseydin. Ulan oğlum bak beni çıldırtma. Asgari ücretli adam. Ya her gün biz taksiye binip gidip gelirsek ne yapacağız? Belli ki kız kafede çalışan bir tip yani. Allah Allah, yurtta murtta kalıyor. Salak mı ne ya? Oldu. Her gün taksi parası verelim. Yapma ya, sen ver o zaman. Nasıl fikir? Şimdi sen müdür o. Ha ben müdürüm. Pardon. Ben müdürsem niye yurt odasında kalıyorum? Üf, neyse ya, bunlara sonra bakarız. Şimdi sen müdür olarak geç kalırsan elemanlar erken gelir mi? Ya balık baştan kokar. <laughs> Ya bu adam da deyimler ve atasözlüğü Mehmet. <laughs> Gerçekten. Ya aşkım, imam osurursa cemaat ne yapar? Hadi bir düşün <laughs> bakalım şimdi sen bunu.
Haklısınız. Adı Davut mu? Davut Güloğlu olsun bu. Niye geç kaldın? Nereye? Eve çağırdın, geldim. Biraz yürüyelim dedin, yürüyoruz. Dinliyorum. Aslina ben... Ne içtin sen? Küp gibi sarhoş olmuşsun. Ya biraz arkadaşlarla balık yiyip rakı içtik. <laughs> Biraz daha kafamı toplamam lazım. Bu kafa zor toplanır. Şu hale bak, rezilsin. Mira yeter! Ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Oh! Şak! O, özür dilerim, ben seni seviyorum Mira. <laughs> Çok seviyorum. Bence sen çok içmişsin. Hayal görüyorsun. Bir daha sakın... <laughs> Kesin bu sesle gidiyor. Soru sorma. Yarın izinliyim. Akşam gel bara gidelim. Yağmur da gelir. Tamam, bana uyar. Oo gençler nereye? Dışarı. Sen git Davut. Mira sana daha sonra katılır. Sayım var bugün. Bana lazım. Hem geç gelmeyi telafi eder belki. Bilerek yapıyor ya. Verdikleri 3 kuruş para. <laughs> Güzel kardeşim, verdiğiniz zaten 3 kuruş para. Ekmek kaç lira olmuş? Et, kıyma, patates kaç lira olmuş? Sen diyorsun ki bari fazla mesaiye sayıma da kal ya. İki gideceğiz bir yerlere, bir nefes alacağız be. Bırak lan bizi. Mehmet adam. Oy. Tamam, araşırız. Ha bir de sayıma niye ben geliyorum da Davut gelmiyor? Davut saysın. Allah Allah. İşi ne yani? Davut'u ya da başka birini de alabiliriz ha? Davut'un muhabbeti sarmıyor. Niye bu kadar şikayet ediyorsun? Benim gibi biriyle bir akşam geçirmek lütuf. Sen kimsin? <laughs> Pardon da. Çok mütevazısınız Mehmet Bey. Mesai saatleri dışındayız. Bana bey diye hitap etmene gerek yok. Kendimi yaşlı hissediyorum. Sadece 29 yaşındayım. Ne diyeyim? Mahmut mu? <laughs> Mehmet desen yeterli Mira. Ya adım Mira, şu tiptesin. Şurada müdürsün. Mesela müdür niye sayıma kalıyor abi? Müdürlük böyle bir şey mi? Sevgili müdürler lütfen bir saat sonra ha.
Evet Mira, artık özgürsün. Nereye gidiyorsunuz? Merkezde bir pub var. Genellikle orada takılıyoruz. Ama benim eve gidip kıyafetimi değiştirmem lazım tabii. Ben seni bırakayım. Bu saate kadar tuttum zaten. Bak gene başladılar. Şu hareket geldiğinde anlayın ki çok güzel bir <laughs> hikayenin içine dalıyorum. Bilemedim ki. Kaçış yok gibi. Adam sadece bir kere <laughs> sordu falan. Kaçış var aslında. Yok sağ olun, teşekkürler, ben giderim. Desem belki de gideceksin ama şey yapıyor böyle. Uf, bana bir kere seni bırakayım dedi. Of, benimle neden evlenmek istiyor anlamıyorum. <laughs> Size zahmet vermek istemem. Ne zahmeti Miracığım? Benim gibi kıllı, kaslı, böyle yeleğin içinden kasları fışkıran adamlar için bu bir hiç. Gerçekten çok teşekkür ederim. Hadi hadi git üstünü değiştir. Barada ben bırakayım. Bu saate takside bulamazsın. Bu ne abi, nerede yaşıyor ki bu kız? Peki yukarı gelin o zaman, burada beklemeyin. Hemen geliyorum. Evet. Hangisini seçmeliyim? Hii, hepsi para para diyorum ya. Of, aklım fikrim parada. <laughs> Kusura bakmayın. Pembe şirin elbiseye bir bakayım. Bakayım. Diğerlerine de bakayım. Ben hepsine bakmadan içim rahat etmez benim. Pub'a çok uygun değil. Pub yani. Pub dediğiniz bu arada bildiğiniz böyle gidersin pub'a, işte ne bileyim bir bira söylersin, böyle bir şey yaparsın. Sohbet eşliğinde arkada çok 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 hafif bir müzik çalar. Kimisi işte ne bileyim bilardo oynar, kimisi dart atar falan filan carçurt. Biraz daha öyle bir yerdir. Yani gerek yok sanki her gün oraya gidiyormuş havası vermek için. Asla. Bu ne? Dün dü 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 dün. Rü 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 rü. Olmaz. <laughs> Bunu Hürrem gibi konuştursam ya. Gülbahar. <laughs> Bu hakikaten bu iyi. Evet hazırım, çıkabiliriz. Vay. Gerçekten çok güzel olmuşsun. Gözlerim kamaştı. Bu akşam yeniden tanışıyor gibiyiz. Ne alaka yol Mehmet Bey ya, bir sayım yaptık. Yani bir şort giydik ettik diye götünüz başınıza <laughs> ayrı oynamaya başladı. Beni çıldırtmayın isterseniz. Teşekkür ederim, çok hoşsunuz. <laughs> O halde çıkalım. <laughs> Ya bu tarz hareketler. Kız kapı orada ya. Ayol kapı. Nereye çıktınız acaba? Of şekerim benim. Sizi kutlarım yerim. Onları göremiyorum. Ne dedin? Şunlar seninkiler değil mi?
<gasps> Ne? Daha dün benden hoşlandığını söylemişti. Mehmet, beni buradan götür. Bundan sonra olaylar nasıl ilerleyecek? Mehmet de gecenin kalanı nasıl olacak? Miray'ı sarsacak o olay ne? Cevaplar ikinci. Ah! Kesin bu Mehmet evli. Kesin evli. Bak ben hissediyorum. Ben hissederim. Ekle, favorilerimi ekliyorum. Bundan sonra sen benim kaderin oyunu. <laughs> Bundan sonra benim <laughs> favori hikayemsin. Hı. Seni eve mi bırakayım? Eve gitmek istemiyorum. Canım sıkkın. Tamam. 15 dakika sonra nereye gidiyoruz? Kız bura nere? Geldik. Neresi burası? Benim evim. Kendininkine gitmek istemiyordun hatırlarsan. Niye senin eve geldik bro peki? Beni güzel bir yere götürseydin. Mehmet, tam olarak ne kadar zenginsin? Hayır, ona göre şimdi ben müdürlükten istifa edip bütün bir mesaimi sana yavşamaya yarayacağım da. O yüzden bana bir vakit <laughs> söylersen yani hem vakit hem nakit. Bana bunları eğer ki belirtirsen ona göre ben okulmuş, cartmış, curtmuş her şeyleri kenara bırakacağım. Full mesai sana harcayacağım. O yüzden bana bunu söylersen çok iyi olur. Burası çok güzel. Küçük hanım. Bak, bak. Burada biterdi biliyor musun? İşte burada her şey biterdi abi. Küçük hanım. Ne diyorsun amca o zaman? <laughs> Amca. Şey desene mesela efendim büyük baba. <laughs> Efendim büyük amca ne oldu? Falan mı diyelim biz de sana küçük hanım. Hiç sevmedim bir böyle şey. Üf, çok lanet ya. Sadece küçük bir kafe işlettiğimi mi sanıyorsun gerçekten? Aha mafya. Mafya izle. Hadi içeri girelim. Burası misafir odası. Bu gece burada yatarsın. Dolaptan bir şeyler giyer gelirsin. Üstümü değiştireceğim ben de. Barda buluşuruz. Duş mu? <laughs> Ya size şimdi bir şey söylemek istiyorum. Ben mesela ilk kez gittiğim evlerde, yani çok affedersiniz bu hikayeyi anlattığım için ama çişimi bile yapmaya <laughs> çok utanıyorum. Çok utanıyorum. En büyük korkularımdan bir tanesi gittiğim misafirliklerde, çok affedersiniz ama kakiş dövme <laughs> gelmesi. Gerçekten çok korkuyorum ve çok geriliyorum bundan ya. Ya gelirse? Yani gelirse orada hızlı hızlı yapmak zorundasın. Yani tam bir panik hali. Bunu yaşamayan insan yoktur diye düşünüyorum ben ya. Karı duşa giriyor. Önce bir duş alayım. İçki kokuyorum. Ay sen tanemden de salaksın herhalde. Kız donla sütyenle duşa mı girilir? Ha tamam, sansür geldi, okey. Ne oluyor? Biri bizi mi çekiyor? Ne oluyor?
Ah! Kız bu ne cücük gibi olmuş. <laughs> Hoş geldin. Biraz bol oldu ama. Yakışmış. Geç gelince kokteylini sormadan hazırladım, kusura bakma. Sunbreeze mi? Bayılırım, favorimdir. Hafif, tatlı. Nefret ederim tatlı kokteyller ama böyle ekşi kokteyl olacak. Tam tahmin ettiğim gibi. Çok içtik. Çok sıcak oldu burası. <laughs> İşte böyle güzelim. Lan Mehmet! Ay ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Okey. <laughs> İstemiyor musun? Sarhoşsun. Sarhoş değilim. Havamdayım sadece. Biraz daha ısrar et bakalım. Bana nasıl baktığını görüyorum Mehmet. İstemiyor musun? Ben öyle bir şey demedim. Ben istiyorum. <laughs> İşte şimdi elime düştün. Ya ne yapacaksın? Atmay mı? Açmıyor ya. En son Mehmet'le birlikteydi. Onu arayayım. Aa, arasana, belki biliyordur bir şey. O da atmay. Başlarına bir şey mi geldi acaba? Arama tamam, boş ver, eve gidelim. İnanmıyorum. Aklıma gelen şey mi acaba? Ya oğlum bak bir şey söyleyeceğim. Benim sinirimi hoplatmasın ha bu herif. Oğlum. Lan Davut! Böyle bir pislik olur mu? Alo Burak'cığım, nasılsın? İyi. Neden aradığımı biliyorsun. Tam senlik mi? Oğlum seni var ya burada tekme tokat döverim. Bir şey söyleyeceğim. Benim tahmin ettiğim şey eğer ki olursa, bak yemin ediyorum bu hikaye devam etmem. Bütün sinir katsayım. Nasıl mı? La şerefsiz. Sana 100.000 mi? Of, seni seslendirmek bile istemiyorum, lanet olası pislik. Bekliyorum parayı. Kalan fotoğrafları parayı yolladıktan sonra atarım. Hoşça kal. Sen hayatımda gördüğüm en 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 pislik, şantajcı, böyle insanı ağına düşüren, böyle iğrenç leş oğlu leş bir herifsin lan. Lan Mehmet, Allah belanı versin geri zekalı. Ver bana bölüm 3'ü de ver bana. Bu Allah'ın belasını bulduğunu görmezsem kıyametler kopar çünkü. Ya Davut gel dövme şunu, bir şey yap be.
Allah Allah. Şam babası gibi gezme. Bir kahve içsem kendime gelirim. Çok, çok büyük kapı. Herhalde mutfaktır. Aşkım hadi keşfet. Bunun ne zıkkım yediğini gör. He? Bu ne? Burası ne be? Ne oluyor? Çık Mira çık. Mira öyle koşarsan yavaş yavaş çıkamayız. Uy, uy, uy. Koş kız. Ne yapıyorsun burada? Hah, korkuttun beni. Niye koşuyordun? Ben lavaboyu arıyorum. Lavaboyu arıyorum. Koridorun sonuna kadar gittim. Geri dönüyordum. Bir anda karşıma sen çıkınca da korktum. Ha korktum. Üstelik neredeyse çıplaksın. Odalara mı girdin? Ha hayır. Bakma ne? Ne alaka ya? Ya kardeşim ben oradan bakınca böyle milletin evinde odasına giriyor gibi mi görüküyorum acaba? Sen bana bakınca. Mesela sen buradan bakınca pislik adi bir şerefsize benziyorsun. Şerefsiz adam. Sonuçta senin evin, bakmak istemedim. Meraklı olmak pek iyi değildir. Vallahi kardeşim senin gibi olmaktan iyidir. Sen çok merak etme. Başına bela açabilir. Ay mesela ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Mesela fotoğrafları mı yayacaksın? Yay. Yay. Yay lan. Yay lan. Yaymazsan. Lan yaymazsan şerefsizsin lan. Hadi lan yay. Ne yapacaksın? Video mu yayınlayacaksın? Yayınla. Yayınla. Senin şerefsizliğin o. Bu kız mı utanacak? Sen utan sen. Pislik seni, pislik seni. Gelinelim. La havle ve la kuvvete, herife çok pis ayar oldum ya. Ben bir yüzümü yıkayayım da geleyim. Ben de üstümü değiştireceğim zaten. Mutfakta görüşürüz. Kaç! Geri zekalı onca şeyden sonra. Allah'ım kabus gibi bir sabah. Yağmur ne yapıyordur acaba? Kesin meraktan ölmüştür. Tost yaptım, bir de kahve. Bak bak bir de ilgili gözüküyor it. Biz gerçeği biliyoruz oğlum, bize yuttu. <laughs> Teşekkür ederim. Davut ve Yağmur defalarca aramış beni. Acaba geri arasam mı? Ara bence. En azından nerede olduğunu söyle. Alo? Neredesin kızım sen? Dünden beri arıyoruz. İnsan bir haber verir ya. Bir arkadaşımla karşılaştım dün gelirken. Onunlayım. Ararım ben seni sonra, görüşürüz. Tamam hallettim. Bak ne diyeceğim. Bu akşam bir arkadaşımın evinde kostüm partisi var. Benimle gelir misin? Emin değilim. Eve dönüp dinlensem daha iyi. Hadi ama götürecek bir partnerim yok. Yalnız gitmek istemiyorum. Lütfen. Gerçekten kocaman evde neden yalnız yaşıyor acaba? Bir tane çalışanı bile yok. Aslında gidip eve geri döndükten sonra bu evde neye karıştırdığını öğrenebilirim.
Peki tamam. Ama kostüm partisi diyorsun. Ben evimdeki kıyafetlerle sadece evsiz kostümü giyebilirim. Ya sen nasıl müdürsün ya? Ya kızım bir şey soracağım. Sen asayiş Berkemal misin? Sen neyi çözeceksin ya? Sen neyi çözeceksin mesela? Ben bunu anlamıyorum ama siz dedektif değilsiniz. Bak sevgili ana karakterler, siz dedektif değilsiniz. Mesela sen o evde ne? Senin şu an yapman gereken tek şey ne biliyor musun? Bu evden hemen çıkıp polisi arayıp ya ben böyle böyle bir evde bulundum. Orada da böyle böyle garip bir oda vardı. Garip şeyler dönüyor olabilir. İsterseniz bir gidin diyeceksin. Bunu bir basacaklar. Ha. Bak şantajdan, insan pazarlamadan, carttan curttan bunu içeri alacaklar. Mesela sen ne halt diyeceksin şimdi? Ben şu anda senin için mesela benim anksiyetem tuttu. Yani sen hayali bir karaktersin şu anda. Evine sadece kıyafetini değiştirmek için gideceğiz. Kostümleri ben ayarlayacağım. Hadi çıkalım. Allah bilir kostüm diye ne alır bu it ya. Of. Çok eğleneceğiz. Havan değişecek. Sen öyle diyorsan. Çıkmadan Yağmur'a bir bakayım. İşe gitmiş galiba. Gerçekten evsiz kıyafetiymiş. Demek ki bu bizi <laughs> görse bak. Burada buluşuruz. Bakalım bir. Peruk makyaj tamam. Vampir kız şeytan, peri kızı prenses. Evil yani şeytan. Diğerlerine de bir bakalım ama vampir kıza bakalım. Ne alaka bu şimdi vampirlikle? Diğerlerini de dene. Peri kızı. <laughs> Diğerini de dene. Bir de ne var? Prenses. Prensese bakalım. <laughs> Prenses olalım. Prenses, prenses. Evet bunu seçeceğim. En azından kostüme daha yakın yani. Üf, şeytan falan istemiyorum. Bu ne ya? Ya oğlum bak. Bak bana bir şey yaparsan <laughs> vallahi yemin ediyorum ben sana daha kötü şeyler yaparım. Göz kamaştırıyorsun. Senden etkilenmemek mümkün değil. Teşekkür ederim. Sen de katil olmuşsun. <laughs> Ay sinirlerim bozuldu. <laughs> Teşekkür ederim. Sen de şantajcı pislik. Sonra da kurbanlarını öldüren bir katil olmuşsun <laughs> galiba. Çok ironik. Neyse hadi çıkalım.
Ev 3 saat uzaklıkta. Uzun bir yol olacak. Ha? Tamam mı? Ya geri zekalı, Ankara Kütahya arası 3,5 saat. Allah'ım la havle ve la kuvvete ve illa billahi azim ya. Neden neden neden? 3 saat gidilir mi? Salak mısın kızım? Allah'ım ya Rabbim. Nereye gidiyoruz? Metrobüsle mi gidiyorsunuz? Metrobüsle Beylikdüzü'ne mi gidiyorsunuz? O gün Fener'in maçı falan mı var? Ne var? Lanet olsun, 3 saat yol ne? Ben birkaç arkadaşa selam verip geleyim, olur mu? Tamam, bekliyorum. Ya bir şey yakala artık, lanet olsun. Sinan mı? Merhaba. Merhaba. Seni ilk defa görüyorum. Biriyle birlikte mi geldin? Aa evet, Mehmet Tuna. Mehmet mi? İlginç. Neymiş o ilginç olan? Senin kadar güzel bir kızın onun gibi bir hırboyla olması. Ay evet, ben de aynı fikirdim. Ya Sinan, bak sen de kötü çıkarsan <laughs> yemin ediyorum Sinanacağım yani <laughs> seni. Allah'ım şu anda Sinanıyorum. <laughs> Yo, birlikte değiliz. Sadece partiye birlikte geldik. O zaman numaranı alabilirim demek oluyor bu. Tabii olur, yaz. Ben Sinan. Peki sen? Mira. Peki Mehmet gibi biriyle ne işin var Mira? Yanlış anlama. Düzgün birine benziyorsun. Onunla bir sorunun mu var? Tanışıyor musunuz? Eski bir hikaye. Aslında biz... Sinan! Toz ol hemen! Adam gibi konuş benimle. Sinan, bir daha uyarmayacağım seni. Seninle tartışamayacağım Mehmet. Buna değmezsin. Görüşürüz Mira. Ya bizi bırakma! Bize gerçekleri anlat. Ne söyledi sana? Bir şey belli etmeyeceğiz tabii. Sana ne? <laughs> Dedim yani. Sadece selam. Bir şey konuşmadık. Sadece tanışmak için selam verdi. Sadece o kadar yani. Ne oluyoruz? Kendine gel istersen. Kıskançlığın lüzumu yok. Pek tekin biri değildir o. Ondan yani kıskançlık yok. Senden beteri bu mekanda yoktur, emin ol. Emin ol, senden daha beteri tek bir Allah'ın kulu yoktur yani şu mekanda. Sıkıldım ben. Sana gidelim hadi.
Bu uyuduktan sonra etrafı kurcalar, ne karıştırdığını bulurum. Tabii hemen. Sen nasıl istersen. Prenses. <laughs> Şu an gerçekten prensesiz ama lütfen. Yine ne karıştırıyorsun Mehmet? <gasps> Evet Sinan. Evet. Evet. Ya düzeltecek kadar ne olacak hayatım? Hayır, hiç önemli değil. Ben yazım hatalarına hiç takılmıyorum bu hikayelerdeki. Evet. Efendim, eğer ki hikayeyi beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, aşağıda yorumlarda benimle buluşmayı ve aynı zamanda zildirimleri, bildirimleri açıp kanala abone olmayı unutmayın. Umarım uzun bir aradan sonra keyifle dinlemişsinizdir. Devam etmesini istiyorsanız eğer onun da fikirlerini tekrardan aşağıda benimle paylaşıp bana belirtebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Başka videolarda, başka yerlerde, başka zamanlarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat ediniz efendim. Bye.